Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün yedinci sezon başladı ve beklenildiği gibi başladı. Çok fazla oyuncu paketi var. Kampanyadan dolayı bedava oyuncular olsun, adaylı sözleşmeler, eFootball parasıyla açılanlar, hazır paketler, hazır aldığımız bin beş yüze dokuz yüze aldığımız paketler şeklinde olsun. O kadar fazla oyuncu geldi ki arkadaşlar. Hepsinin maksimum seviyelerine, özelliklerine hızlı bir şekilde bakalım. Aslında parça parça da yapabilirdik ama hepsine bakalım istiyorum arkadaşlar. Öncelikle bedavalardan başlayalım. Herkese bedava verilen futbolcular var. Fransa'dan, Arjantin'den, bizim ülkemize özel bir turnuva da var. Hediye futbolcular var. Seviyelere tek tek bakacak olursak bir tane oyuna girdiğimizde ücretsiz açma hakkı verilmekte. Gerisini hedeflerden, görevlerden kazanıyoruz. Rabiot ile başlayacak olursak seksen sekizlik düz bir menajere göre bakalım. Güçlendirici menajerlerde bazı futbolcular bir seviyede olsa artabilmekte. Rabiot doksan yedi. En önemli isim Mbappe yüz bir seviye arkadaşlar. Çok güzel oldu. Elinde olmayan için Mbappe'nin kartı harikadır. Normal kartı da iş yapar. Özellikle de bu yüz bir seviyeli bir kart. Koundé de önemli bir isim. doksan dokuza kadar çıkıyor. Savunma özellikleri harika. Sağ bekte, stoperde kullanabiliriz. Sol bek Hernandez. Güzel isimler elimizde yoksa, özellikle de oyuna yeni başlayacaklar için harika. Çok hızlı bir futbolcu ve santrafor. İkinci santrafor Kolo Muani. Tabii Mbappe'ye göre biraz seviyeler düşmekte. Arjantin tarafına geçelim arkadaşlar. Burada Lionel Messi var. Bu kartı yüz seviyeye kadar çıkmakta. otuz altı yaşında, bir yetmiş boyunda, çok teknik bir isim. Ofansif orta sahada Lo Celso var. doksan yediye kadar çıkıyor. on numara boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. doksan yedilik bir futbolcu. Gonzalez'e baktığımız zaman doksan altı. Sağ açık futbolcusu, hızlı bir isim, etkili top sürebilir. Göbek McAllister seviyesi önemli. Bu sezonu da iyi geçirdi. doksan dokuz seviyeye kadar çıkıyor. Bu gayet güzel oldu. Özellikle de elimizde yoksa. Stoper futbolcusu Perez, o da doksan yedi. Bazı futbolcular çok yüksek seviyeli, bazıları orta seviyeli. Bizim ülkemizle alakalı hediye futbolculara öncelikle bakalım arkadaşlar. Bir de hazır paket bulunmakta. Ne yazık ki hediye futbolcularımız yüksek seviye. Aa, bunlar maksimum seviyeleri değil arkadaşlar. Oyunda gösteriyor ama ne yazık ki seviyeler çok yüksek değil. Şimdi parayla satılan paketlere bakalım. Lionel Messi güçlendirici kartıyla geldi. Güçlendirici menajer var. Messi var. Diğer futbolcular. Oyuna tekrardan girdim arkadaşlar. Çünkü Messi'nin kartına bakmak için Messi'nin birçok kartı var. eFootball uygulamasında bazılarının görselleri bulunmamakta. Hangi yöne bakıyorlar diye baktım. Oyun tarzı da geriye gelen forvet. Tekrardan eFootball uygulamasına geçecek olursak arkadaşlar, tıkladığım zaman bu şekilde gösteriyor. Şimdi güçlendiriciyi çalıştırdık. yüz beşe kadar çıkıyor. Geriye gelen forvet. Şimdi diğer Messi paketinde mesela güçlendiricili menajer yok. Bu Messi paketinde var. otuz dört yaşında. Özellikleri bu şekilde, kendi istediğimiz şekilde de değiştirebiliriz. G F'de yüz yedilik bir oyuncu gibi de oynamakta.
Yine Messi'nin bazı özellikleri çok iyi. Hızı seksen bir, hızlanması da doksan altı. Çok güzel bir kart Messi'nin bu kartı. Peki paketteki diğer Arjantinli futbolculara bakalım. Di Maria var. otuz beş yaşında. doksan altıya kadar çıkmakta. Biraz düşük seviyeli. Stoper futbolcusu Otamendi otuz beş yaşında. Seviyesi doksan altı. Tagliafico var doksan beş. Şimdi Messi güzel ama diğerleri düşük seviyeli. Burada önemli bir isim var. De Paul. Her kartı yüksek seviyeli. Boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. doksan dokuza kadar çıkıyor. Birçok yerde oynayabilmekte. Kaleci Martinez de doksan altıya kadar çıkmakta. Buradan Molina var doksan üç. Şimdi tamam, Messi gerçekten güzel. De Paul da iyi ama seviyeler çok düştü. Stoper futbolcusu Romero yüksek seviyeli. doksan sekize kadar çıkıyor. Yok edici oyun tarzına sahip. Burada bir başka Arjantinli önemli bir isim Enzo Fernandez geldiğinde yüksek seviyeli gelen oyunculardan doksan dokuza kadar çıkmakta. Tam orta saha. Bazı özellikleri güzel. Ofansif orta saha futbolcusu düşük seviyeli doksan beş ve sol açık Garnacho doksan yedi. on dokuz yaşında çok genç bir isim. Ha, belki bu paket Messi için alınabilir. Diğer futbolcular ne yazık ki düşük seviyeli ama dokuz yüz futbol parasına da güzel paketler var. Fransa'ya bakalım arkadaşlar. Fransa paketi de bin beş yüze satılmakta. Diğerleri dokuz yüz. Burada Griezmann'ın kartı. Güçlendiricili kart. Bu kartını öncelikle bulalım. Sonra diğer futbolculara bakalım. İlk sıradaki kart olması lazım. Tıkladığımızda evet, görsel aynen tutmakta. yüz beşe kadar çıkıyor. Çok yüksek seviyeli. Griezmann Messi ile aynı seviyede. Bu da çok ilginç ama. Griezmann'ı çok fazla yükseltmiş Konami. Bakıldığında yirmi yedi yaşındaki hali. Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma çok iyi. Paslar da var. Bitiricilik var. Duran top, falso var. Hız hızlanmada seksen dört seksen sekiz. Boşluk kollayan oyuncu oyun tarzına sahip. Sevilen oyun tarzlarından. Mükemmel de özellikleri var. Şimdi Fransa paketinde diğer futbolcular önemli. Fransa'daki oyunculara baktığımızda kaleci Samba. doksan altı seviye. Seviyesi yüksek değil. Şuradaki isim Hernandez fakat burada maksimum seviye gözükmemekte. Diğer futbolculara bakalım. Thuram doksan yedi, çok yüksek değil fakat burada önemli bir isim var. Dembele doksan dokuza kadar çıkıyor. Hızlı bir kanat futbolcusu. Bayern Münih stoperi Upamecano doksan yedi, çok yüksek seviyeye çıkmamakta. Sağ bek Klaus doksan yedi, birçok futbolcu doksan yedi bu pakette. Önemli bir isim Tchouaméni doksan sekiz, biraz daha yükseltilebilirdi. Göbek futbolcusu Fofana doksan sekize kadar çıkıyor, tam orta saha. Burada göbek Camavinga var. Yine önemli bir isim doksan dokuz. Fransa'da isim olarak ve seviye olarak daha yüksek seviyeli isimler var.
Göbek Emery genç futbolcu, on yedi yaşında, formsuz gelme ihtimali de maçlarda yüksek olabilir. Ve Giroud doksan yedi. Arjantin'e göre kıyasladığımızda Messi ile GRİEZMANN yüksek seviyeli isimler. Diğerlerine baktığımızda Fransa paketinde bayağı yüksek seviyeli isim bulunmakta. Fakat bunlar bin beş yüz futbol parasına satılıyor. Bir de dokuz yüze satılanlar var. Onlara bakacak olursak bizim milli takımımızla başlayalım. Kaan Ayhan doksan beşe kadar çıkmakta. Seviyeler biraz bizde düşük ama bizde de Hakan Çalhanoğlu var. Çok yüksek seviyeli. yüz seviyeli milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu. Paketin en yüksek seviyeli ismi. Genelde birçok kartı yüksek seviyeli. Enes Ünal'ı da Konami bayağı bir yükseltmiş, yükseltmiş doksan dokuza kadar çıkıyor. Bitiricili ofansif farkındalığı doksan ve üzerinde. Kaleci Uğurcan Çakır doksan altı, savunmacı kaleci. Göbek futbolcusu Orkun Kökçü doksan sekize kadar çıkmakta. Oldukça yüksek seviyesi var. Stoper futbolcumuz Merih Demiral. Fotoğraf güncellenmiş arkadaşlar. Merih Demiral bıyık bırakmıştı. Aynen görselde de bıyıkları gözükmekte. Seviye çok yüksek, doksan dokuz. Bayağı bir yükseltmiş Konami. Sağ bek Mert Müldür doksan beşe kadar çıkmakta. Savunmacı bek ama çok hızlı. Stoper futbolcumuz doksan beş. Hücumcu defans. En son Valencia'da oynuyor değil mi bu Özkaçar isimli futbolcumuz? Altay'dan mı gitmişti? Türkiye'den böyle gitmişti. Şu an hangi takımda bir bakmamız lazım. doksan dokuz Kerem Aktürkoğlu. Şimdi bizim pakette de yüksek seviyeler varmış arkadaşlar. Ben de seviyeleri şimdi sizlerle birlikte bakıyorum. Arda Güler doksan sekiz olmadı, doksan yedi. Ve gizli forvet Kenan, daha genç futbolcu, önü açık doksan beş. İlerleyen zamanlarda Kenan Yıldız'ın kartları bayağı bir yükselecektir inşallah. Diğer paketlere de bakalım. İngiltere önemli. Portekiz milli takımı çok önemli. İngiltere'den sırayla başlayalım. doksan altı kaleci düşük seviyeli ve dokuz yüz futbol parasına satılıyor. Yanında menajer de var arkadaşlar. doksan dokuz Stones. Sağ bekte de kullanabiliyoruz. Dosta da çok yüksek seviyeli bir isim. Rice elimizde yoksa önemli bir futbolcu. Tam orta saha olarak gelmiş. Savunması çok sağlam. Maguire kaptan doksan yedi seviye. Yavaş bir isim. Chilwell Chelsea takımından doksan altı. Bazı özellikleri iyi. Sağ bek Alexander Arnold çok önemli futbolcu. doksan sekize kadar çıkıyor. Şöyle bakalım. Kanatta doksan dokuzluk bir kanat gibi oynamakta. Savunması da var, hızı da var, ortaları da var. Foden yıldız isim yüz bir seviye. Epic gibi kart. Birçok yerde oynuyor. Sağ açıkta, sol açıkta kıpkırmızı arkadaşlar. Önemli bir isim. Burada Watkins var. Seviyeyi doksan sekize kadar çıkarabiliyoruz. Bu sezonu çok iyi geçirdi. Sol açık Gordon. Hadi be Gordon, biraz daha yükselseydi. Ben severim Gordon'ı. Genç futbolcu, önü çok açık. Bayağı da iyi oynadı o da bu sezonu.
Gallagher doksan altı tam orta saha. Ve son bir oyuncu kaldı, Bellingham. Şimdi bu futbolcular yoksa çok iyi arkadaşlar. Foden var, Bellingham var, birkaç Alexander Arnold var, Rice var. dokuz yüze futbol parasına güçlendiricili menajer de var. Şimdi burada Portekiz var. Sonra Brezilya'ya bakalım. Portekiz milli takımında da önemli isimler bulunmakta. Ronaldo doksan altıdan doksan dokuza kadar çıkıyor. Ama Ronaldo yaşlı arkadaşlar. O gençlik zamanından kartlar keşke gelse. Keşke öyle olsaydı. Stoper futbolcusu Pepe kırk, kırkı da geçer. Yakın zamanda belki kırk bir bile olabilir. doksan altı seviye hala yüksek yaşına göre. Şampiyonlar Ligi'nde de iyi maçları vardı. Palhinha doksan yedi. Stoper futbolcusu Ruben Dias önemli. yüz. Manchester City takımının stoperi. Dalot var. doksan altı. Şimdi burada Rafael Leao var. yüz seviyeyi görür mü? Gördü. yüz seviye. Pakette üç tane şu an çok yüksek seviyeli isim bulunmakta. Sol açık Felix de önemli. Felix de yüksek seviyelidir. Bu arada sol kanadı mı seçtik? Bir daha geri geleyim arkadaşlar. Orada pozisyon seçmişim. Şimdi bir daha yapalım. doksan dokuz. Felix de çok yüksek seviyeli. dört tane çok yüksek seviyeli isim. Kaleci doksan yedi. Sol bek Nuno Mendes önemli. doksan sekize kadar çıkıyor. Hücumcu bek stoperde bile kullanılmakta ama savunması çok iyi değil. Santrafor Ramos Paris Saint Germain'den doksan altı. Keşke biraz daha seviyeyi yükseltselerdi. Ve göbek Vitinha. O da önemli, doksan dokuz. Portekiz'de de bayağı yüksek seviyeli isimler var. Ve dokuz yüze futbol parası çok iyi para olarak. Brezilya paketine baktığımızda Marquinhos yüz seviye. Özellikleri bu şekilde. Joelinton doksan üçten doksan yediye kadar çıkmakta, tam ortası. Rafinha doksan dokuza kadar çıkıyor. Barcelona'lı açık futbolcu. Richarlison tanıtım videosunda da rovaşatasını falan gösterdi Konami. Seviyeyi ama çok yükseltmemiş. Ben daha yüksek seviye beklerdim. Gabriel önemli, Arsenal'dan doksan sekiz. Biraz daha yükseltilebilirdi. Santrafor Pedro yirmi altı yaşında doksan altıya kadar çıkmakta. Burada sol bekimiz var, Renan Lodi doksan altı seviye. Hücumcu bek. Burada seviyeler düşük ama. Sağ bekimiz Royal. Emerson Royal. Ya Brezilya şu ana kadar beni çok heyecanlandıramadı. Birkaç tane iyi isim var yüksek seviyeli. Şimdi Bruno Guimaraes önemli bir yıldız. doksan sekize kadar çıkmakta. Kaleci Bento doksan altı ve Andre. Yani Brezilya'da farklı isimler tercih edilebilirdi. Seviyeler biraz daha yüksek olabilirdi. Brezilya milli takımı beni çok heyecanlandıramadı o kadar. Bizim paketimizde de ama yüksek seviyeli isimler bulunmakta. Portekiz milli takımında da var. İngiltere'de Bellingham'lar, Rice'lar, Foden'lar yer alıyor ve dokuz yüz futbol parasına. Arjantin, Fransa'da da önemli isimler var ama hediye oyuncular da fena değil. Özellikle de Fransa'da Mbappe var. Elimizde yoksa Kounde, Hernandez, bunlar ilk on birde kullanılabilecek isimler. Arjantin tarafına baktığımız zaman burada göbek McAllister çok yüksek seviyeli bir isim.
Elimizde yoksa Messi çok yüksek seviyeli. Hele bir de hesap yeni açıldıysa arkadaşlar çok kısa sürede güzel bir kadro oluşturulabilir. Çünkü hediyelerimiz de çok fazla. Hangi paketi aldınız ya da almayı düşünüyorsunuz arkadaşlar? Aklınızda bir paket var mı? Şu paketi alacağım. Ya menajerinden dolayı veyahut da oyuncularından dolayı şu paketi alırım dedikleriniz varsa yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Farklı gelişmelerle karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.